Denize veya havuza girenler burun ve kulaklarına su kaçmasına engel olamayabilirler. Uzmanlar bu konuda uyarıda bulunuyor. Çünkü tedbir alınmadığı takdirde deniz suyu kulak sağlığı açısından sakıncalı olabilir.
Sıcaklarla birlikte serinlemek isteyenler kendilerini denize veya havuza atıyor. Ancak denize girenlerin büyük kısmı dikkat etseler de kulak veya burunlarına su kaçabiliyor. Peki kulağa veya buruna su kaçması tehlikeli midir? Uzmanlara göre deniz suyunun burun sağlığı açısından bir sakıncası yok. Hatta faydası bile var.
Bir, burnumuzdaki kronik hastalığı yıkıyor ve temizliyor. Basınç, mekanik etkisi. İkincisi, burun içindeki ödemi, şişliği çözüyor ve tıkalı burnun açılmasına, kanalların açılmasına yardımcı oluyor. Üçüncüsü de burnun kendi kendine temizleme mekanizması var. Burun kendi kendine fırçalayarak temizler, fırçaları var. Bunların daha iyi çalışmasına sebep oluyor.
Yine de kişi tedbirini almalı.
Özellikle kronik sinüzitlerde bölgesel soğuk etkisinin sinüziti azdırıcı etkisi var. Denizden sonra rüzgarda, soğukta kalmayıp hemen saçımızı kurutmamız gerekiyor.
Kulağa su kaçması ise ağrılı rahatsızlıklara sebep olabilir.
Deniz suyu özellikle kirliyse hele enfeksiyonlara zemin hazırlayacak bir hale getirir. Bir de bunun üstüne üstlük biz deniz havuz sonrası kulağımızı çok kaşıyıp kurcalarsak bu sefer kolaylıkla orada dış kulak yolunda enfeksiyon gelişebilir.
Basit önlemlerle kulak sağlığı da korunabilir.
Mümkün mertebe kirli sularda denize girmeyelim. İkincisi de eğer çok denize gireceksek gün bitiminde deniz bitti, evimize geçeceğiz. Beyaz sirke kulağımıza birkaç damla damlatmayı öneriyoruz. Tek şartla kulak zarımızda delik olmaması kaydı ile.
Zonguldak'ta vatandaşlar iftar sonrası kan toplama merkezlerine gitti. Bağışta bulunan